Kanka.
Kes hadi.
Zaten olmadı olmadı.
Vallahi atar, atlarım ben.
Ya kesiyormuş gibi yap, kesmesen fark eder mi acaba?
Lan olmadı olmadı. Lan olmadı diyorum, olmadı.
Olmadıysa kes.
Tamam gel. Ya şunu çek oğlum, yere dökme ya. Allah'ım.
Çocuk kandırdı.
Yıkıldım.
Güzel ama bence doğum lekesi gibi bir karakteristik oldu.
Bıçak kesmiyor. <laughs>